Merhaba arkadaşlar, hepiniz 6. bölümümüze hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüz direkt Serik Belediye maçıyla başlıyor arkadaşlar. İnşallah güzel bir bölüm olur, güzel maçlar izleriz. Hep birlikte 6. bölüme başlayalım. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Kadromuzu yaptık zaten, takımlarımız hazırlandı. Serik Belediye maçına başlıyoruz. Haydi bakalım. Bakalım inşallah Serik Belediye'yi yenip bir galibiyetle lige giriş yaparız. Ekin Emirhan'a verdi. Emirhan, Yunus Emre, Ekin, Emirhan, Metehan, Yunus Emre, Ekin, Ekin topu çevirdi geriye Metehan, Ayeti, Brazao, Okita direkten döndü. Yusuf, Yusuf çevirdi Brazao. Dışarı gitti top. Haydi Seyit, Yunus Emre içeri çevirdi Yusuf Kabadayı. Yusuf Kabadayı atıyor yine. Serik Belediye atağı. Sol kanattan hücum ediyor Serik. Savunmaya kapanalım çocuklar. Haydi kapanalım. Aman aman vurdurmayın. Dikkat edelim. Savunma dikkat etsin. Souza kurtarıyor. Brazao aldı. Yusuf Kabadayı hızlı çıkalım. Yusuf döndü geriye. Brazao. Atak kesildi. Metehan sağ kanada oynadı. Okita, Brazao. Penaltı mı? Bir penaltı beklentisi var. Hakem VAR odasıyla görüştü. Pozisyon inceleniyor. Ve penaltı verildi. Topun başında Okita var. Okita gerildi. Okita! 2-0 oluyor. Jonathan Okita. Ekin ortaladı. İçeri doğru savunma karşıladı.
Okita. Yunus Emre. Okita aldı tekrar. Okita. Korner kazanıyor Bodrum. Okita ortaladı. Kalecide kaldı top. Locadia topun gerisinde. Locadia. Locadia Braza Okita. Kaleci Ekin. Ama tekrar kalecide kaldı top. Evet arkadaşlar, Serik Belediye deplasmanından 2-0 galibiyetle ayrılıyoruz. Bu gerçekten bizim için güzel bir galibiyet oldu. Tebrikler beyler dedik ve maçtan ayrılıyoruz. Güzel bir galibiyetle başladık. İnşallah devamı da gelir arkadaşlar. İkinci maçımız Manisa ile arkadaşlar. Hadi bakalım, bu maçta da bir galibiyet bekliyorum. İnşallah bu maçı da kazanacağız. 11'i değiştirmedim. İlk maçtaki 11 ile beraber çıkıyoruz. Hadi çocuklar, başarabilirsiniz. Aman savunmaya dikkatli yapalım. Savunmada geçirtmeyelim lütfen. Lütfen geçirtmeyelim dedik. Adam yürüyerek girdi ve gol attı. Manisa şu an ligde ikinci sıradaydı arkadaşlar. O yüzden Manisa güçlü bir takım. İnşallah kazanırız. Locadia! Jürgen Locadia! Hadi Seyit. Brazao, Ayeti, Seyit, Yunus Emre, Okita. İçeri doğru çevirdi. Yusuf Kabadayı'ya gelmedi top. Baskı yapalım ileride. Savunmaya da tabii dönelim. Aman aman aman, hızlı geçişlere izin vermeyelim. Vermeyelim. O arkadaş biraz iyi, yapmayın ya. Yapmayın ya. Yine onlar da atak. Aman Adekanye ne fırfırmış ya. Yapma ya. Yine direkt ya. Allah Allah. Adekin, Emirhan, Metehan, Yunus Emre, Emirhan, Yusuf Kabadayı, Metehan, Ekin, Emirhan, Metehan. Hadi çocuklar, Yunus Emre, Braza, Okita, Okita direkten döndü. Yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu.
Locadia Emirhan. Yusuf. Yusuf soldan bindiriyor. Locadia ve gol! Locadia! İkinci yarıya hızlı başladık. Yapmayın, yapmayın, yapmayın ya, yapmayın ya. Bu nasıl bir savunma ya? Yine bizim kalemizde ya, yine bizim kalemizde ya. Ne atak yemişiz ya. Abi. Üstüne gelen topu kaybediyorsun ya. Dakika 80. Oğuz. Locadia, Eyüp. Diallo. Gol! Locadia 4-3. Hadi. Hadi. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar, başarabilirsiniz. Haydi. Ekin, Ekin ortala, Ekin ortala. Ya yapma Diallo. Hadi Diallo, hadi Diallo, hadi Diallo. Ya Musa Muhammed oradan kaç tane gol attın ya? Olmadı ya. O son pozisyon olmadı arkadaşlar. Yetmedi, yetmedi. Bize yetmedi. Moralim bozuldu dedim. Yani Manisa birinci oldu bu maç sonucunda. Biz 7. düştük ya. Gerçekten moral bozdu. Arkadaşlar Adana maçına çıkıyoruz. Adana ligde 17. sırada. Pek iyi gitmiyorlar. Biz 12. sıraya düştük. Ama inşallah bu maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Yine kadroyu çok bozmayı düşünmedim. Gol yollarında iyiyiz. Bir tek savunma yollarında bir sıkıntımız var ama dediğim gibi şu anda pek de bir değişiklik düşünmüyorum. O yüzden hadi bakalım bu maçta neler yapacağız, neler olacak. Hep birlikte görelim. Umuyorum ki kazanırız. Çünkü Adana 17. sırada. Oraya puan kaybedersek kötü olur. Haydi Ekin. Haydi Ekin. Emirhan. Yusuf. Emirhan. Emirhan. Ya gelen geçen uzaktan bize gol atıyor ya.
Yusuf haydi hızlı. Haydi hızlı. Çevir içeri, çevir içeri, çevir içeri, çevir içeri. Jürgen Locadia. Açıldı Locadia. Bir önceki maç 3 gol. Bu maçta bir golünü atıyor şu anda. Locadia açıldı. Yusuf'un asisti. Haydi çocuklar. Seyit, Yunus Emre. Emirhan, Emirhan. Ekin. Yap ortanı Ekin. Kalecinin eline topu atsaydın yani. Haydi baskı çocuklar. Haydi, haydi, haydi çok güzel. Locadia, haydi Locadia. Okita, Okita, Okita çevir içeri. Okita çevir şu topu içeri ya. Okita. Haydi çocuklar. Oğuz. Oğuz. Okita'yı aldık. Oğuz oyunda. Oğuz yapma. Oğuz da şut çekiyor. Oğuz da pas vermiyor. Oğuz da şut çekiyor. Hadi. Hadi Locadia. Kaleci kurtardı ya. Kaleci kurtardı. Haydi, haydi, haydi. Hadi, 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 hadi. Çıldıracağım ya. Beraberlik aldık ya. Çıldıracağım ya. Pendik'le maçımız var arkadaşlar. Locadia milli takımda olduğu için şu anda forma giyemiyor. O yüzden Razak Cisse'yi forvete koydum. Onun haricinde Okita'yı forvet arkasına aldım. Kanattan çok girip şut deniyor diye. Forvet arkasına aldım. Brazao'yu da sağ açığa koydum. Bakalım bu maçta neler olacak. Okita çok pozisyona girip gol kaçırıyordu. Bu şekilde bir çözüm bulmaya çalışıyorum. Bakalım neler olacak. Razak Cisse ile Fırat Can Üzüm form eksik dedi ama ben başarılı olabileceklerini düşünüyorum bu maçta. Pendik Spor da ligde yine 15-16. sıralarda. Yani Pendik'i de yenemezsek gerçekten sıkıntı olur. Bu maçı kazanmamız gerekiyor dedim. Ve maçımıza başlayalım. Hadi çocuklar kazanalım bu maçı.
Yusuf. Emirhan. Ekin topu kaptırdım. Metehan yetişir. Metehan yetişir. Yunus Emre. Brazao kaptırdım. Brazao. Yunus Emre aldı. Yusuf Kabadayı vur. Yusuf. Yusuf Kabadayı gerçekten kanatları çok etkili kullanıyor. Yusuf bizde 2 yıl kiralık. Bir de üzerine satın alma opsiyonumuz da var. Yusuf şu an en iyi kiralık oyuncumuz bence. Savunma çocuklar, savunma. Ya Diego Souza. Bu arada arkadaşlar oyuncu önerilerine bakarken Lino Kasten diye bir oyuncu buldum. Almanya'da, Almanyalı, Wolfsburg altyapı çıkışlı. Şu an serbestte 24 yaşında bir kaleci. Bir anlaşma önerdim ve kabul etti. Lino Kasten de Ocak ayında bizim takımımıza katılacak. 24 yaşında bir kaleci. Diego Souza'dan çok iyi değil ama Diego Souza çok hata yapıyor. Lino Kasten düşünebiliriz diye düşünüyorum. Onu da profilini size maç bitince gösteririm arkadaşlar. AYT, Ekin. Ekin. AYT, Yunus Emre, Okita. Okita verdi pasını Yusuf, Emirhan, Emirhan, Okita, Okita, Brazao, Yunus Emre, Ekin, çevir içeri. Emirhan vuramadın ya, vuramadın ya. Diego Souza, Metehan. AYT, Souza. Aman hata yapmayın çocuklar, hata yapmayın. Emirhan çıkart bizi. Yusuf. Haydi. Önde basıyorlar. Okita, Brazao, Brazao. Hocam. Hocam penaltı ya. Brazao sakatlandı. Hocam penaltı ya. Dışarıda da verebilir. Penaltı yok. Allah Allah. Ha penaltı yok ama free kick. Tamam. Gol! Ayeti. Brazao. Gol Yusuf. Yusuf. Yine Brazao orta, Yusuf gol arkadaşlar. Brazao da sanki kanatta biraz daha kendini gösteriyor. Aman savunmayı iyi yapalım. Savunmayı iyi yapalım. Savunma zafiyetlerimiz var. Kapanın, kapanın. İyi, çok güzel. Yusuf çıkart bizi. Razak Sisse pek oynayamadı.
Deniz Gül de bu arada milli takımda da ya biz niye böyle gol yiyoruz ya? Deniz Gül ikinci tercihim olurdu da Deniz Gül de milli takımda olduğu için bir daha atak yedik kalemize ya vallahi Allah. Savunmada da bir değişiklik yapabilirim arkadaşlar devre arasında. Savunmada da bir değişiklik yapabilirim devre arasında yani. Yani devre arası derken Ocak ayında transfer döneminde demek istedim. Da Celal Brazao. Brazao çevir içeri. Yusuf! Yusuf ne yapıyorsun? Offside yoktur inşallah. İnşallah yoktur. Yoktur inşallah. Gol geçerli. Yusuf. Brazao'nun kanada gitmesiyle Yusuf'un oyunu değişti. İçeri gelen ortalar, arka direğe kesilen ortalar da Yusuf'un golleri geliyor. Demek ki Brazao kanatta iyi dedik. Top kaptırdı. Yapma, yapma, yapma yani. Brazao kanatta kendini mi buldu? Güzel. Güzel bir galibiyet aldık. Tebrikler beyler. İyiydiniz dedik. Asistanı gönderelim burada. Evet. 10 maçta 16 puanımız oluyor. Maç fazlasıyla 8'e yerleşiyoruz. Yani 12'lere düşme ihtimalimiz de var tabii şuradaki maçların durumuna bağlı ama Yusuf gerçekten mükemmel oynadı. Bu arada söylemiştim arkadaşlar. Kasten. Lino Kasten. Şimdi Lino Kasten bizim takımımıza geldi ama deneme olarak aldık. Bu tarihte bize imza atacak. Lino Kasten de 3 yıldız, 3,5 yıldız olabilir gösteriyor. Diego Souza'dan kötü görünüyor. Yarım yıldız kötü görünüyor ama yani ben oyuncunun özelliklerini burada hepsi çift haneli görmek, elle oyunu başlatmak, işte kararlılık, 1.88 boy, Alman bir kaleci, Wolfsburg altyapısından çıkmış. Yani serbest konumunda olduğu için para vermeden aldık. Geldiği zaman da 83.000, hemen şuradan transferleri de göstereyim size. 83.000 alacak. Gösterebiliyor muyum? Gösteremiyorum. Şuradan gösterebilirim. Lino Kasten şurada hemen indiğim zaman Kasten transferi açıklandı. Kasten yıllık 83.000 euro alacak bizden. Zaten de yedek olarak aldık. Yani bir sorun da çıkartacağını düşünmüyorum. Burada ufak bonuslarını yazdık. İşte üst lige çıkamazsak 230.000 euroya serbest kalabilir maddesini de koyduk. Zaten serbest geldiği için problem olmuyor. Ayrıca transferlere geldik. Lino Kasten geldi.
Şimdi savunmada bir sorunumuz var diye şimdi Ivan Martos'a baktım. Ivan Martos sol bek de oynuyor ama stoper de iyi oynuyor. Şimdi stoperi de oynuyor ama 28 yaşında tam stoper değil. O yüzden bir de maaş 151 bin olduğu için Kasım Adams'ı da buldum. Kasım Adams şu anda daha iyi savunma oynuyor. Fizikseli daha iyi. Gücü, işte zıplaması daha iyi. Yaş 30 ama A7'den 2 yaş küçük. QPR'da istiyormuş. Queen's Park Rangers'da istiyor. Yani izleniyor. Queen's Park Rangers Championship'te arkadaşlar. Yani hani bir Championship kulübüne göre Queen's Park Rangers nerede? En alt hatta. Yani 11 maçta 10 puanları var. QPR mı biz mi hangisini tercih edecek bilmiyorum. QPR teklif vermedi herhalde ama bize gelebilir Kasım Adams. Onun haricinde bir de Erdal Rakip. Erdal Rakip Makedonyalı. İyi bir orta saha. Güzel bir orta saha. Kim izliyormuş? Derby County. Yine dediğim gibi Derby County. Yine o da Championship'te arkadaşlar. Derby County. Championship'in 7. sırasındaki takım Erdal Rakip'i izliyor ama Erdal Rakip'e biz teklif verdik arkadaşlar. Erdal Rakip'e şöyle de göstereyim. Erdal Rakip 241-294 arası isterken biz Erdal'a 166 bin euro verdik. Eğer Erdal gelirse orta saha için çok iyi olacak ve Musa Muhammed'den de çıkmayı düşünüyorum. Zaten kendisi Türk vatandaşlığı da var. Eğer olursa çok iyi olacak. Yani şu anki düşüncem Erdal Rakip gelecek. Kasım Adams gelecek gibi duruyor. Maaşından ötürü daha uygun 78 bin. Musa Muhammed'i çıkacağım. Kaleciyi dahil edeceğim. Bir eğer farklılık olmazsa AYT'de ocağa kadar deniyoruz arkadaşlar. Şimdi hem maaş çok yüksek. Yaş 32. Bilmiyorum. Kasım Adams da çok farklı değil. O yüzden ikisi arasında bir tercih yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bodrum FK taraftarı Yusuf Kabadayı'nın bonservisinin alınmasını istiyor. Yani arkadaşlar asist yap ve 3 gol atınca, maçın yıldızı olunca Yusuf Kabadayı'nın performansını da bir övelim. Omzuna dokunalım. Son maçta çok iyi fırsatlar yarattım. Böyle devam et dedik. O da en azından formunu bulsun, morali yerine gelsin. Gerçekten çok iyi bir oyun sergiledi. Arkadaşlar bölümü kapatmadan önce şimdi Bayern'in altyapısına baktım. Veys Yıldız diye bir arkadaşımızı buldum. 19 yaşında genç. Hız hızlanması iyi, vücut zindeliği iyi. İlk kontrolü iyi, pası iyi, teknik ve top kapması iyi. Sağ bek ve orta saha oynayabiliyor. Bu yüzden düşük bir meblağa teklif yaptım.
Eğer olursa, yani kendi de kabul ederse sözleşmeyi de önerdim. Muhtemelen kabul edecek. Yıllıkta 48.500. Yani zaten orada alıyormuş 33.500. Bir 48.500 veriyoruz. Eğer gelirse Veys Yıldız'ı 19 yaşında Türk olarak kadromuza katacağız. Onun haricinde Adams kadromuza dahil olacak. 78.000 yıllık alacak. 1,5 yıllık bir sözleşme olacak. Kalıcı transfer olana kadar denemeye izin ver diyorum. Kadroya dahil olsun. Boş boş gezmesin. <laughs> Takımımızda antrenmanlara çıksın. Lisanssız bir şekilde ocağa kadar duracak. Ardından da işte güzel haber. Erdal Rakip. Yani 250 bin eurolar maaş isterken, derbi kendisini izlerken biz Erdal Rakip'i şu anda kadromuza katıyoruz. Gayet güzel olacak. Dediğim gibi Musa Muhammed ve Ayeti'de çıkmayı düşünüyorum şu anda. Ayeti'den emin değilim. Musa Muhammed'i listeye koyacağım. Zaten üzgündü. Listeye koyacağım. O da giderse çok da iyi olur diye düşünüyorum. Erdal Rakip transferi açıklandı diyor arkadaşlar. Erdal Rakip'i 2,5 yıllık kadromuza kattık. Yani Ocak ayında gelip 2,5 yıl kadromuzda olacak. Çünkü yaşı 29, 31-32'ye kadar rahat oynar. Türk statüsünde oynayacak. Yani birazcık şey verdik. Çünkü 250 bin eurolar maaş isterken bir 166 bin euro verdik. Ama arada işte temsilcisi 10 bin euro. İşte sadakat primi 7 bin euro verdik. Satış bedelinden %15 pay verdik. Serbest kalma maddesi ekledik. Üst lige çıkamazsak 230 bin euro. Hemen kadromuza gidelim şöyle. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Erdal Rakip. Artık bizim oyuncumuz. Ocak'ta kadroya alabileceğiz. Lino Kasten artık bizim oyuncumuz. Gerçekten iyi transferler. Kasım Adams Ganalı stoper artık bizim oyuncumuz. Kasım Adams'la Ayeti'yi kıyaslamayı düşünüyorum. Kıyaslayabilir miyim? Kıyaslarım. Evet. Şimdi ikisi de sağ ayak kullanıyor. Kiloları aynı oyuncuların. Boyları da Kasım Adams daha uzun. Geldik özelliklere. Gösteriyorum. Hani faydalanmak isteyen, böyle karşılaştırmak isteyen arkadaşlar olursa diye hemen kısaca bir yarım dakika göstereyim. Şimdi kafa vuruşunda Ayeti daha iyi görünüyor. Markajda ikisi de aynı görünüyor. Pası Kasım Adams'ın daha iyi. Bu avantaj. Top kapma ikisi de aynı. Uzun taç Kasım Adams'ta var ama çok fayda, çok önemli bir şey değil. Geçtik. Zihinselde mesela agresiflik Kasım Adams'ın daha iyi. Cesareti daha iyi. Çalışkanlığı daha iyi. Karar alması Ayeti'nin daha iyi. Kararlılığı Ayeti'nin daha iyi. Onun haricinde ön sezisi Ayeti'nin daha iyi. Özel yetenek Kasım Adams, pozisyon alma aynı. Soğukkanlılık Ayeti'de daha iyi. Onun haricinde de fizikselde güç ikisinde de aynı. Ama zıplamada Kasım Adams hem boyu daha uzun hem daha iyi zıplayabiliyor. Hızlanması, hızlanması bir tık daha Kasım Adams'ın daha iyi. Onun haricinde Ayet'in de iyi olduğu yerler var. Ama dediğim gibi hem burada 2 yaş küçültüyoruz Kasım Adams'ı. Hem maaş, gerçekten maaş çok fark edecek. Yani şöyle göstereyim, sözleşme diyelim.
Yok, böyle yapmayacağız. Şöyle göstereceğim size. Ayet'in maaşı 362.000 euro. Kasım Adams'ın maaşı 73.000 euro. Yani buradan gösteremedim ama 73.000 euro. Yani arada 300.000 euroya yakın para var. O yüzden muhtemelen Ayet'inin de çok faydalı oynadığını düşünmüyorum. Ha, izleniyormuş bu arada. Antalya izliyormuş. Evet. Antalya'nın Musa Muhammed'i izlemesi çok iyi. Transfer listesine de koydum bu arada. Musa Muhammed'i izlemesi güzel. Onun haricinde eğer Ayet'den de şöyle bir 1 milyon euroya yakın bir para alırsak bizim için maddi açıdan daha iyi olur. Ocak transfer döneminde de birazcık şu andan şekillendirme yapmış olduk. Kanalımızı izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğenip, yorum yapıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.